E, şunu sormak istiyorum tabii herkesin duyması açısından sevgili seyirciler, sizlerin adına soruyorum İbrahim Bey'e. İbrahim Bey, e, bir sürü ürün ürettiniz. E, topu toplamda ne kadar ürünleriniz var?
seksen çeşit.
seksen çeşit. Bunların hepsini incelemeye, araştırmaya, raporları hepsi yapılıyor değil mi? Herhangi bir yan etkisi, herhangi bir zarar verici bir şey yok.
Bizim üretmiş olduğumuz her şey mutlak surette klinik araştırması yapılmıştır. Mesela ben bir kitap yazdım. Üç cilt kitabım burada mı arkadaşlar? Bir zahmet getirebilirse. Üç ciltlik bir kitap yazdım. Benim yazmış olduğum kitapta binden fazla klinik araştırması var. Dünyanın hangi ülkesinde hangi bitkiyle ilgili klinik araştırmalar yapılmış. En detaylı şekilde. Son bin yılda yazılan ilk ilmi kitap. Ve benim kitaptan bazıları alıntı yapıyor müsaade almadan. Mesela bir profesör doktor alıntı yaptığı için mahkeme verdim. Bana söylese dese ki ben yedi bin bitki fotoğrafı çekmişim. üç tane, beş tane veya yüz tane fotoğraf ver dese veririm. Problem değil ama danışmadan aldığı için mahkemeye verdim. dört yıl sürdü mahkememiz. Mahkemeyi kazandık. <laughs> Bir profesör. İsmini söylemeyeyim. Sonra söyleyeceğim, açıklayacağım.
O, o kalsın şimdi. O zaman şahtereyi bir anlatır mısınız?
Şahtere, safra kesesinde oluşan taş ve çamuru yavaş yavaş eritir. Safra kesesini temizler, aratır. Safra akışını artırır. Bununla ilgili klinik araştırmalar yapılmıştır. Safra için dünyada en etkili bitki. Ama bu da yine acı, çayı içilmesi acı. Bu nedenle ekstraktı daha doğal, daha basit kullanılması. Ha, kitabı getirdi arkadaş.
Evet, şuradan zaten ben elimi uzatıyorum. Şifalı Bitkiler ve Alternatif Tıp.
Alternatif. Evet, bu birinci cildi, üç cilt. Bunun birleşiminde işte hangi, mesela çarkıfelek. Burada çarkıfeleğin yaprağı, çiçeği, kökü, yetiştirilmesi kaç türü var? bin elli türü var. Hangisi şifalı? Birleşimindeki etken maddeler hangi üniversitede, nerede, ne zaman, nasıl bir araştırma, uy- uyuyamama, uykuya dalamama, sık sık uyanma gibi rahatsızlara karşı etkisi ispat edilmiş. Çayları nasıl uyku çayı yapılır? Mesela e, çarkıfelek uyumak için, uyuyamayan, uykuya dalamayanlar için çarkıfelek otu otuz gram, otuz gram oğul otu, otuz gram nane, yirmi gram kedotu kökü karıştırıyor, içiyor. Uyuyamıyorsa, sık sık uykuya uyanıyorsa, uykuya dalamıyorsa, uyku problemleri varsa ne yapıyor? Kişiyi bu kuzu gibi uyutuyor, rahat rahat uyuyor. Benim bu kitapta iki bin iki yüz elli bitki reçetesi var.
iki bin iki yüz elli.
Bitki, evet, burada mesela çarkıfelekle ilgili iki, dört, altı, Reçete efendim dokuz, on iki, on beş, on yedi tane reçete. on yedi tane reçete. Sadece pasiflorayla, yani çarkıfelekle ilgili. Yani bu kitapta elhamdülillah mesela çörek otu. Çörek otu. Çörek otunun nasıl etki yapıyor? Burada kimyasal reaksiyonlar olaraktan alerji önlüyor. Alerjiye karşı etkili. Çörek otuyla ilgili dünya çapında çok büyük araştırmalar yapılmış. Münih'te, Amerika Birleşik Devletleri'nde vesaire. Bunlarla ilgili ayrıntılı bilgiler var. Sitemizde doğal tedavi nokta net isimli sitemizde de kitapla ilgili ayrıntılı belge var.